Koyun Baba Köprüsü. Osmancık'ta ayakları, mazisi derinde, nazlı nazlı akan Kızılırmak üzerinde. Altın kemer gibi durur en güzel yerinde. Koyun Baba Köprüsü miras bize atadan, koruyup yaşatmayı nasip etsin Yaradan. Asırlar geçmiş aradan, geçecek daha da, kültür mirasımız değer biçilmez pahada. Var mı dünyada boy ölçebilen bu sahada? Koyun Baba Köprüsü miras bize atadan, koruyup yaşatmayı nasip etsin Yaradan. Çıkıp da yürürken üzerinde baştan başa, sanırsın dantel gibi şekil verilmiş taşa. İçtenlikle dersin daha uzun yıllar yaşa. Koyun Baba Köprüsü miras bize atadan, koruyup yaşamayı nasip etsin Yaradan. Boy boy dizilmiş küçük, orta, büyük kemerler, geçmiş üzerinden nice paşalar ve erler. O gün bugündür yapana hep dua ederler. Koyun Baba Köprüsü miras bize atadan, koruyup yaşatmayı nasip etsin Yaradan. Osmancık, mutlu ol, tüm güzellikler sende bak. Kızılırmak bundan böyle daha da nazlı ak. Sizi selamlıyor kale burcundan bayrak. Koyun Baba Köprüsü miras bize atadan, koruyup yaşatmayı nasip etsin Yaradan.
Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık hocam.
İmareti.